Kanalıma hoş geldiniz sevgili dostlar. Önce bir yasal uyarı yapalım. Sonra hemen videomuza geçelim. Burada anlatılan bilgiler kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Burada portföy danışmanlığı yapılmamaktadır. Al sat tut tavsiyesi verilmemektedir sevgili dostlar. Biz burada kendi şahsi görüşümüzü sizlerle paylaşıyoruz. Siz de kendi bir hisse alırken, bir yatırım yaparken kesinlikle araştırma yapmadan hisse almayın. Evet sevgili dostlar, hemen <clears throat> ilaç firmalarına geçiyor. Şimdi ilaç e, sanayide bu e, ilaç sektörlerinde artık biliyorsunuz yeni bir e, Covid dalgası geliyor. Afrika e, patentli. <coughs> Pardon. Yeni bu dalgada az önce bir video yaptım sevgili dostlar. İlaçlarla ilgili yaptım. Fazla sıkmak istemiyorum. Yani yirmi dakikaya bölebilirdim. yirmi dakika yapabilirdim ama ben on dakika on dakika yapmak istedim. Az önce yaptığım ilaç firmalarıydı. Ve şimdi bu aşıyla ilgili biliyorsunuz e, R T Lab'da bir e, son kap haberinde şurada bir kap haberi var. E, R T Lab'la ilgili bakın on dört yirmi dört Kasım'da atılmış. R T Lab laboratuvarı Covid on dokuz tanısını örnek alma aşamasında kullanılan swab materyallerini üretti diye bir kap haberi var yirmi dört Kasım'da ve yirmi dört Kasım'dan sonra zaten bu hissede de belirgin yükselmeler gösterdi. Biz e, R T Lab'ı e, çok yaptık e, biliyorsunuz. E, hiç gitmeyen hisse. Burada yatayda kalmıştı. Bakın şurada yatay bölgesi, bakın şurada hatta on sekiz yirmilere kadar düşmüştü. Ve şurada on dokuz altmış altılara çıktıktan sonra bu yataya bağladı. Şimdi bizim hedefimiz yukarıda. E, yukarıda ilk hedefimiz tabii ki burada bakın şu anda tam olarak e, hala da iki yüz günlük kıramadı sevgili dostlar. Ama e, biliyorsunuz iki gündür tavan tavan giden bir hisse. Perşembe ve Cuma bu e, salgının seyri devam ederse e, bu R T Lab da güzel seviyelere gelecek. Ama ilk önce yirmi üç ellilik bir şurada bir yirmi üç elli bir e, iki yüz günlük E M A'sı var. Bu iki yüz günlük E M A'yı kırarsa yukarıda ikinci hedef yirmi altı altmış beş, e, yirmi altı altmış beşten sonra hissenin hızlı bir şekilde ben yukarılara çıkacağını düşünüyorum. Şuradaki otuz üç doksan iki direnci ve otuz yedi otuzu var. E, ve R T Lab'da artık ben e, şu uykudan uyanacağını düşünüyorum. Bakın şuradaki e, nerede? En son yirmi iki Eylül iki bin yirmideki zirvesi olan altmış dört liralara gelmese de kısa vadede otuz yedi liralara göreceğini düşünüyorum. Yani bu tabii ki benim kendi şahsi görüşüm sevgili dostlar. Kesin yatırım tavsiyesi içermez. Ama hedef olarak bakın burada ellilere doğru gidebilir. Şuradan biraz daha aşağı çekelim olmazsa. Şurada kırk sekiz elli yani elli sınırına kadar gitme olanağı var. Yani bu Covid'de, bu salgında, bu salgın seyri devam ederse R T Lab'da buralarda e, çıkışı devam edecek.
Mettilere baktığımız zaman bakın stokastik R S I yukarı doğru güvenli bölgeye yaklaştı. Aşağı yukarı şu anda yetmiş bölgesinde ve yetmiş bölgesinde seksenin üzerine gelmeye e, yaklaştı. Ve bakın M A C D de şu anda turuncuyu, mavi çizgiyi bakın kırdı, kesti ve yukarı doğru gidiyor. Olumlu yani M A C D ve stokastik R S I'yi şu anda al veren bir hisse, e, teknik olarak da al veren bir hisse. Hacimlere bakın artmış e, bir hisse. Yani ben bu hisseyi şu anda dediğim gibi altta da yirmi yetmiş sekizlik bir desteği var. Bunlara dikkat edelim. Bu hissenin tabi bu Covid devam ettiği sürece yukarılara doğru gidecektir. E, fırsat da vermeyebilir size. Ama tabi e, bu R T Lab'ın e, biliyorsunuz son ürettiği şu tanıdan sonra, yani şuradaki haberden sonra, kap haberinden sonra e, Covid on dokuz tanısını örnek alma aşamasında kullanılan swab materyalini üretti diye. Bunu siz de kendiniz araştırın sevgili dostlar. Bu uzun soluklu olabilir. Yani bu e, R T Lab e, ellilere kadar da gidebilir ve eski yeri olan eski yeri olan tabii ki burada teknikte görünen şuradaki altmış dört liralara kadar da gidebilir. Yani bu salgının seyrine göre değişecek. İkinci e, hissemize Triliç arkadaşlar. E, bu Triliç de biliyorsunuz salgınla alakalı bir hisse. Bu salgın e, devam edecek ki yani bu virüs şu anda e, Türk İlaç Serum virüsün yayılması, Afrika'da yayılması ve e, Avrupa ülkelerine de sıçradıktan sonra e, Türk İlaç Serum'un da bakın şuradaki zirvesi olan otuz beş liralara gelme olanağı var. Bakın e, Mayıs'tan beri zaten atılan son şeyler şu anda eski Mayıs e, Turkovac'la ilgili biliyorsunuz Türk İlaç Rusya'da geliştiren Koruvak korum, e, koronavirüs aşısının üretimi için temel esasları mutabık anlaşma yaptı. Yani bu e, iki gündür bu da tavan tavan gidiyor. Şu anda tabii çok bir verisi yok. Şurada on iki altmış altıyı kırdıktan sonra artık hedefi şurası. Şuradaki on dokuz liralar hedef. Şuradaki on dokuz liralar hedef. Bu on dokuz lirayı kırarsa hızlı bir şekilde e, diğer hedef olan yirmi beş liraya doğru e, gidebilir. Yani Türk İlac'ın da bu sektörde e, dediğim gibi ikinci hissemiz. Yani e, e, bu Türk İlaç, Serum ve e, R T Lab bu süreçte yani Covid on dokuzun şu anda e, devam eden Covid on dokuz ikinci salgın dediğimiz, yani bu Afrika tarafında çıkan bir salgın eğer Avrupa'ya yayılırsa e, ve Türkiye'de de e, biliyorsunuz e, bu şu anda bütün sınırlarını kapattı ve Türk İlaç'ın ben buralara tekrardan e, bakın şuradaki yaptığı zirveyi ne zaman başlamıştı? E, Mart'ta, sekiz Mart'tan bu yana yapılan e, şeyden sonra bakın sekiz Mart'tan aşağı yukarı on iki Nisan'a kadar otuz dört lirayı buldu ve ondan sonra hızlı bir düşüş yaşadı. Ama dediğim gibi şuradaki direnç önemli. Yani on altı lirada buradaki önemli direnç. Bu on altı lirayı geçerse bu hissenin önü açık sevgili dostlar. Yukarıda ilk hedefi yirmi dört lira olacaktır. Tabii ki dediğim gibi bu Covid dalgasının seyrine göre değişir. Yani az önce yaptığımız hisselerde biliyorsunuz ilaç firmalarıydı. Deva ve Selçuk Ecza Deposu. Bunlar da keza Deva ve Selçuk Ecza Deposu da Covid ile alakalı, Covid'in salgınla alakalı seyrine göre bu hisselerde e, sizlerle e, bir yukarı trend olabilir arkadaşlar. Yani şu anda biliyorsunuz bu olay çıktıktan sonra bazı e, sektörler aşağı doğru geldi. E, biliyorsunuz borsada düştü Cuma günü ve e, bazı sektörlerde düşüşler yaşandı. Yasaklar geldi biliyorsunuz. Hava yasakları oldu. Uçak yasakları geldi. beş Afrika ülkesine. Ve şu anda ilaç firmaları revaçta. Yani dediğim gibi bu iki ilaç firması yükselişini e, tabii ki yatırım tavsiyesi olmadan devam ettirecektir. Türk İlaç Serum ve e, R T Lab. R T Lab'ın da biliyorsunuz bağlantılı olan bir şirketi var. Güler Gayrimenkul Yatırım biliyorsunuz. Güler Gayrimenkul Yatırım'da biz yaptık. Güler'le ilgili de şöyle kısa bir değerlendirelim. E, Güler Gayrimenkul niye burada söz sahibi olur dersek, Güler Gayrimenkul'de biliyorsunuz R T Lab'ın iştirakı, yani R T Lab Güler Gayrimenkul'ün iştirakı, iştirakı yani yatırım holding olduğu için bu şirketin iştirakı. Güler Gayrimenkul'de son e, Cuma günü tavan yaptı ve ben e, Güler'in şuradaki üç doksandan sonra hızlı bir şekilde dört yetmişlere doğru gideceğini düşünüyorum. Yani o da R T Lab'le beraber Güler Yatırım Holding de yukarılara gidecektir. Yani bu yani bakın burada zaten e, Avrupa borsasının yeni koronavirüs varyantı tespiti ardından sert geriledi biliyorsunuz. Çoğu Avrupa'da bu e, yaşandı. Yani bu iki ilaç, iki, iki R T Lab ve ilaç serumun burada ben salgında e, yukarılara doğru e, gideceğini düşünüyorum. Ve Güler Gayrimenkul Yatırım'ın da e, Güler Yatırım Holding'in de bunlar da bir e, pay sahibi olacaktır. Yani R T Lab'ın iştirak olduğu için bunu da sizlerle paylaşmak istedim. Zaten onunla ilgili videomuz var.
Güler Gayrimenkul'le. Az önce de bir video yaptık zaten. İlaç firmalarını vermiştik. Bu sefer de bu salgında aşı firmalarının öne çıkacağını düşünüyorum. Bu sadece benim kendi şahsi fikrim sevgili dostlar. Kesinlikle yatırım tavsiyesi içermez. Al sat içermez. Kendinize iyi bakın. Bu akşam inşallah saat dokuzda canlı yayın açacağız. Bütün dostlarımı bekliyorum. Canlı yayın sadece biliyorsunuz üye olan kanalıma katılı üye olan arkadaşlarına açık olacak. Mesajları açık olacak. Ama canlı yayın herkes izleyebilecek. Herkese bol şanslar diliyorum. Yarın inşallah borsamız güzel açar. Akşam canlı yayında görüşmek üzere. Kanalıma destek olmayı, abone olmayı unutmuyoruz ve bildirim zillerini açmayı unutmuyoruz sevgili dostlar.